Omuz omuza mücadele verdiğimiz bu dönemde teşekkürler hepinize. Tüm gıda ve ulaştırma sektörü çalışanlarına, belediye çalışanlarına, kolluk kuvvetlerine, basın mensuplarından bankacılara, canları pahasına çalışan doktorlarımıza ve sağlıkçılara, eczacılara, üretimi sürdüren işçilerimize, çiftçilerimize ve sayamadığımız tüm emekçilere bize devam etme gücü verdiğiniz için teşekkürler. Evdekiler, siz de iyi ki varsınız. Bu bizim zaferimiz. Mesafeyi koruduğunuz için teşekkürler. Sen neler gördün Türkiye'm? Ne krizler, savaşlar, ne yokluklar gördün. Umudunu hiç kaybetmedin. Bak, her gün binlerce kişi daha bu hastalığı yeniyor. Gülüşlerin en büyük direniş oldu hep. Yarınlara tekrar gülümsemek için evde kal, hayat eve sığar. Boraq Group, İş Çözümleri.